Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Monster Pusat versiyon 2'yi inceleyeceğiz. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Monster Pusat versiyon 2'nin incelemesini yapacağız. Arkadaşlar ilk olarak özelliklerinden başlayalım. Mouse'umuz kauçuk bir yüzeye sahip. Ben kullandığım süre boyunca leke bırakmadığını söyleyebilirim. Hafif yüzeysel izler bırakabiliyor ama. DPI değerine gelecek olursak da 1000 ila 16400 dpi değer aralığına sahip. 16400 dpi değerini tam manasıyla kullanabilmeniz için 100 inçlik bir ekrana sahip olmanız gerektiğini söyleyebilirim. Yoksa zapt edemiyorsunuz. 5 modu var ve kendinize göre hepsini ayarlayabiliyorsunuz. 12.000 FPS değeri ve 1000 Hz'lik değerlere sahip. 13 programlanabilir tuşa ve 5 ayarlanabilir renkli lamba moduna sahip. 5 ayarlanabilir profili var ve bu profilleri oyun ve multimedya için kendiniz ayarladıktan sonra ister yazılımla isterseniz de mouse'un altındaki bir tuşla profiller arası geçiş yapabiliyorsunuz. 180 santim kablo uzunluğuna ve altın uçlu USB kablo gayet kaliteli ve sağlam. Ağırlığına gelecek olursak da ağırlığı ayarlanabilir. Bütün ağırlıkları taktıktan sonra ağırlığı 160 gram ağırlığa ulaşabiliyor. Bence bu gayet kullanışlı olmuş. Her zeminde kullanılmasını sağlayan pedlere sahip. Tasarımına gelecek olursak da daha önce belirttiğimiz üzere kauçuk bir yüzeye sahip. Gerçekçi olmam gerekirse Pusat versiyon 1'e göre çok büyük değişiklikleri var. Gerek programlanabilir tuşlar, gerekse DPI değeri. Fakat benim gördüğüm en büyük eksiklik mouse'un sağ tarafındaki serçe parmağınızın biraz boşta kalması. Serçe parmağınız tam bir oturuşa sahip değil. Gerçi benim birazcık elim büyük fakat serçe parmak için bırakılan boşluk birazcık daha fazla olabilirdi. Ama mouse'unuzun tam avucunuzun içine oturduğunu söyleyebilirim. Yazılım bakımından değerlendirmesini yapacak olursak da gayet kullanışlı, kolay, stabil bir yazılıma sahip. Mouse üzerinde bütün kişiselleştirmelere neredeyse izin veriyor. Bilgisayarın açılmasını da yavaşlatmıyor. Gayet hızlı. Son değerlendirmesini yapacak olursak da mouse tam bir fiyat performans mouse'u. Kişiselleştirebilir olması ve bunun bütün tuşlarla yapabilmesi çok büyük bir avantaj. Makroları hiç sıkıntı çıkarmadan destekliyor. Piyasadaki buna benzer mouse'lara oranla fiyatı çok çok düşük. Benim görebildiğim dezavantajları renk seçenekleri yok. Yani kırmızı güzel, agresif göstermiş. Başka renk seçenekleri de olması gerekirdi bence. Ve serçe parmak için birazcık daha yer ayrılabilirdi. Benim izlenimlerim bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanalıma destek olmak için beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler dilerim.